Merhabalar, ben 10. sınıfından Ahmet Kerem Kölük. Bugün sizlere 3 fazlı asenkron motorun iç yapısı hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle asenkron motorların ne olduğundan kısaca bir özet geçelim. Elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren elektrik makinelerine elektrik motoru denir. Stator döner alan devri ile rotor devri farkı olan motorlara asenkron motor denir. Endüstriyel fanlar, havalandırma sistemleri, kompresörler, konveyörel sistemler, vinçler asenkron motorların kullanım alanlarından bazılarıdır. Aynı zamanda asenkron motorların çeşitleri vardır. Faz sayısına göre asenkron motorlar, rotor yapılarına göre asenkron motorlar, yapı tiplerine göre asenkron motorlar ve çalışma şekillerine göre asenkron motorlar olmak üzere dörde ayrılır. Ve şu an ekranda görebildiğiniz gibi asenkron motorların bazı avantajları, bazı ise dezavantajları vardır. Asenkron motorlar hakkında genel bilgileri öğrendiğimize göre şimdi biraz iç yapısından bahsedelim. İlk olarak statordan başlayalım. Asenkron motorun sargılarının bulunduğu duran kısımlara stator denir. 0,35 ila 0,8 milimetrelik silisyum katkılı birer taraflı yalıtılmış ve iç yüzeyine oluklar açılmış saçların pres edilerek paketlenmesiyle elde edilir. Rotor ise asenkron motorun dönen kısmına denir. Asenkron motorlarda rotor, saç paketi ve bunu çevreleyen rotor kısa devre çubuklarından oluşur. Sincap kafesli, kısa devre çubuklu ve sargılı yani bilezikli rotor çeşitleri vardır. Gövde ve kapaklar ise dış etkilere karşı alüminyum, demir ya da demir alaşımlardan üretilir. Rotorun stator içinde merkezi olarak yataklanması görevini kapaklar yapar. Yatak ve rulmanlar rotorun kolayca dönmesini sağlayan mekanik yapılı parçalardır. Soğutma pervanesi ise motorun dönen miline bağlanan plastik ya da metal pervanedir. 0 ila 20 kW güce sahip motorlar soğutma pervanesi yardımıyla soğutulur. Şu an ekranda gördüğünüz ise asenkron motorun üzerinde bulunan klemens tablosudur. Klemens tablosu statora yerleştirilen sargı uçlarına bağlandığı tablodur. 3 fazlı motorların klemensinde 6 adet bağlantı noktası vardır. Giriş uçları U1, V1, W1, U ve W olarak, çıkış uçları U2, V2, W2 yani X, Y, Z olarak isimlendirilir. R0 ucu motor topraklanması olarak kullanılır. En son olarak ise motor etiketi vardır. Motorların özelliklerini belirtmek amacıyla alüminyum etiketler motorun üzerine monte edilir. Etiket değerleri tam yük değerleridir. Eğer isterseniz şu an videoyu durdurup ekrandaki etiketin özelliklerini ve açıklamalarını okuyarak bilgi edinebilirsiniz. Ve son olarak ise küçük bir not. Etiket değerlerine göre motor, şebeke şartlarının uygun olduğu durumlara göre yıldız ya da üçgen bağlanabilir. Yıldız bağlantı şartlarında 3 fazlı şebeke gerilimi 380 volt olduğundan bağlantıda herhangi bir sorun teşkil etmez. Ancak üçgen bağlı olarak çalıştırılmak istenirse 220 volt gerilim sayesinde 3 fazlı şebeke gerilimi olmadığından motor direkt şebekeye bağlanmaz. Bu durumda bir invertör kullanmak gerekir.
Artık asenkron motorların iç yapısı hakkında bütün bilgilere sahipsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.